Şimdi farklı bir konuya geçiyoruz. Gökhan Göz'ün vatandaşlığından dolayı derin bir üzüntü yaşadığım için kahvemi yudumlayıp kendime gelirken bir taraftan da Bodrum'daki pahalılıktan şikayet eden Yeliz Yeşilmen'in market alışverişinin fişini göreceğiz. Buyurunuz efendim, izleyiniz.
Az önce marketten geldim. Size fiyat söylüyorum. iki domates altmış lira. Simit e, sanırım on beş lira. Şu böreklerin tanesi yirmi beş yirmi beş elli lira. Muzum var böyle üç dört tane. Maydanozum var. iki üç patates var. iki limon var. Bir süt var. Dolayısıyla baktığınız zaman üç yüz altmış sekiz ve üç yüz yetmiş liraya. Ondan sonra kimse gelmiyor. Turizm kötü.
Evet efendim, şimdi Yeliz Yeşilmen benim Adana'dan tanıdığım, ailesine düşkün. Hakikaten şunu söyleyebilirim ki annesine, babasına hayatımda gördüğüm en hayırlı evlatlardan bir tanesi. Bunu kendi gözlerimle de görmüşümdür. Onlara nasıl kol kanat gerdiğini. Aslında bakmayın siz onun öyle bazen şen kahkahalar atıp bazen de gündem olsun diye çıkışlarına. Hiç öyle biri değil. Kalbi gerçekten merhametlidir. Evlatlarına da, anne babasına da, hepsine de kol kanat gerdiği gibi ailenin de bu konudaki aslan yürekli kadınlardan bir tanesi. Asla bu konuda hakkını yiyemem. Hayırlı evlat konusunda eline de kimse su dökmez. Tek başına bütün aileyi ayakta tutup herkese de yetişmeye çalışan bir kadın. Şu anda da Bodrum'da pahalılıktan bahsetmiş. Aslında halkın içinden gelen de biri Yeliz. Markete gitse de paylaşıyor, evinde yaptığı şeyleri de paylaşıyor, içtiği de kahveyi de paylaşıyor. Neticede çocuklarının rızkı için ayakta duran bir kadın. Şimdi Bodrum'daki pahalılıktan şikayet etmiş. Baktığınız zaman da haklılık payı var mı? Kendisine soracağız tabii ki. Yelizciğim, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk canım. Ay ne güzel şeyler söyledin.
Az önce marketten geldim.
Yemin ediyorum duygulandım.
Size
Böyle tüylerim diken diken oldu ama aynı şeyler senin için de geçerli. Çünkü bizim tanışıklığımız herhalde bir otuz yıla yakındır, bilmiyorum ki, çocuktuk Adana'da birlikte.
Tabii ki. Daha ünlü değildik bu arada arkadaşlar. Aynı Adana'da aynı televizyondaydık ama hiç ünlü değildik. Böyle iki tane çıtı pıtı kızdık yani.
Evet. Evet ya, o yüzden sen de aynı şekilde ailene çok düşkünsün. Bu herhalde insanın doğasında, yaratılışında olan bir şey. Hani öyle yapayım diye yapamıyorsun. Her ailede de bir kurban var.
Ya maalesef.
Ama artık kurbanlık bilinci dememek lazım. Kurbanlık bilincinden kurtuluyorum.
Tabii tabii.
Diyelim ki kolayı seçelim. Bundan sonra zorla denenmeyelim. Sen de çok denendin, çok iyi biliyorum.
Evet, evet.
Ee, öncelikle herkese de merhabalar. Evet, benim dilim durmuyor ama bunlar hiçbiri planlı programlı değil. Aslında kendi kendime söylenip çektiğim storyler biliyorsun.
Evet.
Bir şekilde tam da o anda konuşulan gündeme uygun olduğu için, belki de yüzde yüz doğru olduğu için Bir yerlerde bir şekilde haber buluyor. Çünkü aslında biraz da halkın sesi gibi oluyorum ister istemez. Tamamıyla doğaçlama, plansız, programsız. Ben de şimdi burada yaşıyorum, burada kışı da yaşıyorum, yazı da yaşıyorum.
Evet evet, o yüzden seni bağlamak istedim.
Evet.
Şimdi sadece yazın gidip bir haftada gördüğün marketi yorumlayan bir kadın değilsin. Sen artık oraya yerleştin.
Evet. Evet, iki bin on dokuz yılından beri, hani korona döneminden beri böyle. Ama maalesef burada hani yazın devam eden fiyatlar en kötü tarafı kışın da devam ediyor olması.
Ya.
Yani şimdi biz tamam mekanların bazıları kapanıyor, bazıları açık. Biz yine kahveye gidiyoruz. yüz yirmi liraya Türk kahvesi içiyoruz. Biz yine domatesi marketten o parayı alıyoruz. Yani tamam hani insanlar tatile geliyor, belki de hiç önemli değil. Orada bir hafta pahalı alsa ne olur diye düşünen olabilir.
Tabii.
Ama on iki ay mesela ben bunu konuşuyorum esnafla da, markette de, onlar da diyorlar ki kiralar çok yüksek. Dükkan kiraları işte, ev kiraları, bu kirayı nasıl çıkartacağız? Ve inanır mısın biz burada su faturasını bile oradan daha fazla ödüyoruz. Burada su kıtlığı olduğu için daha fazla, su faturası daha fazla, taksiler iki katı. Bak bunu araştırma yap, anket yap.
Evet, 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 evet.
Evet, taksi iki katı, elektrik, su bile farklı. Hani inandırıcı gelmiyor ama öyle. Bir de nedense biz bizi bunu otuz günde değil de sanki on beş günde bir fatura geliyor, daha hızlı geliyor.
Evet.
Yani hemen o ay ödemesen direkt kesiliyor. Hani eskiden üç aya kadar tanınan şeyler falan filan. Yani bunlar böyle olunca insan tabii ki doğal olarak ben belki anlıyorum, onları da anlıyorum. Yani böyle yapmak zorundalar, çıkartmak zorundalar bu paraları ama bunun mutlaka bir dengeli, orta yolu olmalı. Şimdi bugün bakıyorsunuz beach'te yedi yüz liradan başlıyor bir makarna. Beach'ine göre değişip ben iki bin beş yüz liraya makarna yedim. O kadar da kötüydü ki nimete kötü demek istemem. İnanamazsın yani.
on beş T L'ye satılan makarna iki bin beş yüz lira mı ya?
Evet. <chuckles> Ha, bu arada kıyması falan da yoktu.
<laughs> Domates soslu yani.
Yani kıymalı değil. Domates soslu dediğim makarna domates.
<laughs> Aa, şaka gibi yani.
<chuckles> Yani kızımla birlikte beş bin lira makarna. Şimdi biz de insanız çıkmayalım mı? Niye böyle söyleniyorsun ve geziyorsun diyorlar. Bana da yazıyorlar. Hem ama yani ben bu sıcakta ne yapayım?
Tabii.
Tabii ki de gezeceğim. Bunun için çalışıyoruz, para kazanıyoruz ama her şeyin bir orta yolu olmalı.
Tabii.
Mesela harcama limitli giriş beachlerine, hadi diyorum yani dünyanın en gözde yerlerinden biri şimdi yani Bodrum çok önemli. Tamam, olabilir. Bir nebze tabii ki Mersin plajından farklı olacak. E, dünyanın her yerinde öyle.
Evet.
Gittiğimizde lükslüğüne göre değil mi? Yani şimdi herkese göre, herkese göre de ayarlayamayabilirler.
Tabii tabii öyle tabii.
Onu da anlıyorum ama ben diyorum ki mesela giriş parası koyduğunda harcama limiti makul bir şey koy. Ne sen zarar et ne de giren kişi tamam.
Ben zorlanayım.
Ya evet, onlar da bir de aman bize işte şu kadar şu düzeyde parası olanlar gelsin diyenler var. Olmayan gelmesin diyor mesela. Boş kalsın ama gelmesin diyor. Tabii bu arada e, burada belediyenin yerleri de güzel. Mesela bir de kumpir mumpir olan yerlerde bile iki yüz elli liraya kumpir yiyip denize de girebilirsin.
Hı hı.
Ama bilmiyorum orada kumpir ne kadar, iki yüz elli üç yüz lira arası burada. Hani senin, bak bu senin tercihine bağlı.
Burada da öyle.
Şimdi ben lüks yerlerden bahsediyorum evet ama sen gittin Bodrum'a indin, kumpir yedin, denizinde yüzdün. Bodrum denizinde de yüzer, kumpirini de yer. Hadi bir beş yüz liraya günü kurtarabilirsin. Bu beş yüz bine kadar da çıkabiliyor. İnsanların kazançlarıyla ilgili. Ama elektriği, suyu, benim isyanım aslında en çok da bu market fiyatlarına ve faturalara. Yani bir de bizim de bunu aynı şekil kışın devam ettirmemizi.
Evet.
En azından Bodrum'da yaşayanlara ne yapabilirler? İndirim kışın ya da baharda.
Evet, evet, evet.
Ha, ne olur? Ee, onların zararına olmaz. Belki çok daha az kâr eder. Ama Çeşme de böyle bu arada. Fakat ben her iki yeri de denemiş biri olarak Bodrum daha pahalı. Yani onda netim.
Peki bu arada Yeliz, e, Bodrum'daki ev senin kendi evin değil mi?
Ay evet, çok şükür.
Yani evet, onu diyecektim.
<laughs> Ay çok şükür.
Çünkü benim Bodrum'da yaşayan arkadaşlarıma sorduğumda Başak burada at, aylık altmış bin liranın altında yaz kış oturmak için ev bulamıyoruz dediler.
Çok. Hı hı. Yok şimdi şöyle yirmi beşe otuza falan bulabiliyorsun.
Hı hı.
Evet, e, yazın o yirmi beşlik otuzluklar yüz bine kadar çıkabiliyor sezonluk. Ama bak ne oldu biliyor musun? Bu sezon benim kendi evimi de annemin evinde kiraya vermek istedim. Asla veremedim. Yok. Hiç kimse ev kiralamıyor. Yani hem gelip o kirayı verecek hem markete, yani beach'e gitmeyenlerden bahsediyorum.
Değil mi? Tabii. Tabii. Evet, evet.
Hani beach'e tamam gidersin ayda ya da bir kere. Biz nerede denize gireceğiz? Yani burada öyle bir halk plajı dediğin yerde bir sürü e, erkekli gruplar geliyor. Mesela orada bir bayanın girmesi de zor. Yani buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Aksi takdirde kötüye gidiyor şu an yani.
Peki bir mülteci e, durumu var mı orada da?
Hani
Şimdi tüm şehirler bundan şikayetçi çünkü.
ya evet gör
Orada da var mı böyle bir durum?
evet evet var. Var var. Ben bir ay önce Türkbükü sahilinde böyle bir yirmi otuz tane erkek gördüm. Bir de böyle kıyafetle mıyafetle giriyorlardı. Hatta ben onu çekiyordum da arkadaşım engel oldu. Bırak şimdi. <laughs> Başım belaya girecek yine.
Hayır bak bunu anlamıyorum.
Böyle bir şey oldu.
Neden başımız belaya girecek ki? Bu topraklar bizim topraklarımız.
Bilmiyorum.
Onlar da misafirler.
Bilmiyorum.
Kurallarına uygun olarak tabii ki denize girebilirsin.
Evet,
Ya senin zaten başındaki yöneticin bunlara müsaade etmişse bize söyleyecek bir şey düşmüyor maalesef ki.
evet. Hı hı.
E madem öyle o zaman kuralına uyacaksın.
Evet.
Yani sen bugün Avrupa'da, Amerika'da kusura bakma ama donunla da denize giremezsin.
Evet.
Orada ahlaki olarak polisler, sahil polisleri buna müdahale ediyor.
İşte öyle. Evet,
Benim oturduğum sitede de sağ olsunlar yazlık olarak satın almışlar.
evet.
Kuveytli bir grup geldi ve direkt olarak beyefendiler E, neredeyse pantolonla, pijamayla girmeye kalktıkları için havuza.
Hı, evet. Bir de erkek grupları kalabalık kalabalık yani korkuyorsun.
Ha, aynen yönetim de buna müdahale ederek havuza girmelerini yasakladı. Kuralları biraz da bizim de koymamız gerekiyor. Yani para kazanacaklar diye de bu kadar da ahlaksızca bir kural işgali de olmaması lazım. Ona da ben katılmıyorum.
Bence de yani.
O yüzden bence gördüğümüzde bu durumları paylaşmalıyız.
Evet.
İstanbul'daki Yeşilköy, Florya zaten onlara teslim olmuş durumda.
Evet.
Eskiden elit bir tabaka evinden çıkıp Yeşilköy'de gidip de sahilde oturup iki böyle denize girer çıkar, çok güzel kaliteli bir ortam varken şimdi orada darbukasını alan, kızartmasını alan, ekmek arası köftesini alan bütün böyle anlayamadığım bir e, sünnetli erkek kıyafeti giyen adamlar oralarda dolaşıyorlar.
Evet. <chuckles> Evet.
Çok enteresan bir hale geldi.
Evet.
Hayır, ülkemi çirkinleştiriyor bu durum aslında baktığınızda.
Evet.
Peki Yelizciğim, bu arada e, sen bir dönem şey de yapıyordun.
Yani. Hı.
Hani o dönemde de mesela şu konuşuldu. Aa, Yeliz kendisine böyle bir şey açtı. Seyyah gibi bir kendine bir kanal açmıştın. Hani böyle gidip yer oralarda ücretsiz tatil yapıyordun.
Hı.
Gittiğin yerlerde de hep anneciğin yanında zaten senin. İşte aileni götürüyorsun.
Evet.
Yani o maddi olarak aslında bir kolaylık mıydı senin için?
Evet.
Yani hani ulan tatile gidiyoruz, her yer çok pahalı, ben kendime bir YouTube kanalı açayım da hiç olmazsa çocuklarımla hem onların tanıtımını yapayım hem de bedava tatil yapayım gibi bir şey mi oluşmuştu sende?
Hı hı. Şimdi benim şöyle, benim zaten e, YouTube kanalı e, yapıyordum ama YouTube'a yapamıyorum da kendi e, Instagram sayfamda devam ediyor.
Hı hı.
O normalde ben parasını verip gittiğim, yani başlama şekli şu. Ben zaten biliyorsun Adana'dan beri her zaman yiyen, içen, gezen biriyim ki Adanalılar seviyor yiyip içmeyi.
Evet.
Ben Adana'da yayla evimde yaptığım yemeği de ekliyordum. Adana'da gittiğim kebapçıda gayet parasını vere vere gittiğim yeri güzel mi? Yani kendimce bir doğuştan gurme olduğum için, ya işte Antakya Adana karışımı kendim yorum yapıyordum. Aslında başlama şekli o.
Hı hı.
E, normal şartlarda bundan çok ciddi ücretler alıyor insanlar. Değil para vermek cebinden.
Hı hı.
Hem gidiyorsun, tatilini yapıyorsun. E, en önemlisi de Kenan abiler, Kenan Erçetin Göz ve onun sitesi biliyorsun. Bu bir rant.
Evet.
Yani bundan ciddi aylıklar alınıyor. Sadece orada gidip yiyip içsen ne olur? Sen onu anlatıyorsun, menüsünü tanıtıyorsun. Bu bir iş sektörü, bu bir kazanç kapısı. Ama ben normalde kendim hani beğendiğim, benim takipçilerim çok meraklı, soruyorlar, fiyatları soruyorlar, lezzetleri soruyorlar. Bunu hep yapıyorum. Yani yıllardır, on beş yıldır yaptığım bir şey. Hala ara ara gidip beğeniyoruz. Bak beğenmiyorsam da, pahalıysa da işte oralarda
Şimdi ama ünlüler için şöyle bir şey de var Yelizciğim. Bunlar gittikleri yere para ödemiyorlar ki. Yani neyin pahalılığından şikayet ediyorlar diye.
Ya,
Yeliz Yeşilmen gittiği yerlerde para ödüyor mu beachlerde?
ama öyle olur. Ödüyor tabii canım, ödemez mi? Şimdi benim misafir edildiklerim de var. Çünkü insanlar ünlü biri gelsin istiyor ama benim para ödediğim, benim iki tane çocuğum var ve her gün geziyorum. Nasıl ödemeyeyim? Ödemesem nereden bilebilirim ki her şeyin bu kadar fiyatını? O mümkün mü? Keşke öyle bir şey hayatımız olsa.
Peki beyefendi iki tane çocuk oldu, evliliğiniz oldu.
<laughs> Ben kursam olur.
Ee, Birçok şeyle de savaştın, çok kötü günler de geçirdin. Buna birebir birlikte program yaptığımız zamanlardan da şahidim çünkü sıkıntılarına.
Evet.
E, eşin desteği var mı peki bu arada e, Yeliz? Yani şu pahalılıkta e, iki tane de evlat büyütüyorsun çünkü.
<chuckles> Evet, evet, evet. Yani şöyle, zaten biliyorsun ki ayrıyız ama tabii ki çocukların bütün masrafını, okul masrafını, eve de katkıda oluyor tabii ki yapıyor.
Biliyorum.
Ama benim kendi şahsi, birebir şahsi ihtiyaçlarımı ben yapıyorum. Onu niye ya- yapsın yani ama e, tabii ki de desteği var. Yani olmadı çok daha zor duramaz.
Yani nafakasını ödüyor değil mi yani?
Yani şöyle bir şey, öyle bizim aramızda bir nafaka tazminat öyle bir şey yok. Çocukların ihtiyacı oldukça her şeyi yapıyor fazlasıyla ama benim hayatımda evet ama ben kendim her şeyimi kendimle alakalı ki bir sürü şeyi ben de çocuklara yapıyorum yani sadece onu beklemiyorum.
Bir zahmet.
Benim de yaptığım bir sürü şey var. Hiç o, o konuda bir sıkıntımız, hani ben al ver davası ya da para koparayım hırsında bir kadın olmadım ve para olarak bakmadım ve çocuklarımı hiçbir zaman kullanmadığım için kendi hırsım, ihtiyacım ya da adama olan öfkemden hadi çocuğu göstermeyeyim, hadi bir sürü nafaka alayım, vermezse ben bir kere e, ne nafaka ne tazminat ne de görüş şeyi koymadan hiçbir sınır yok.
Tabii.
Onun vicdanına kalmış, verirse verir, vermezse vermez. İstediği kadar da çocukları görebilme hakkına sahip her baba gibi.
Vallahi Yeliz'ciğim yalnız yanlış anlama ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Zaten beyefendiye sen çocukları göstermediğinde gelip medenice de seninle bir anlaşma yapacağını düşünmüyorum. Ee, benim
Benim öyle bir şeyim hiçbir zaman olmadı, olmaz.
yani yani anlatabiliyor muyum? Hani böyle oturup da böyle e, o konuda birazcık da kendisi de agresif bir yapısı olduğu için zaten birazcık da orta ayarı bulman da gerekiyor. Yani çok da e, yapacak bir şey de kalmıyor. Yani karşındaki seni üzse de kırsa da karşısındaki adamların psikolojik durumuna baktığın zaman çocuklara yansıtmamak için birçok anne maalesef bunu içine atıyor zaten.
Evet ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, annenin babayla olan tartışması, alıp vermesi, kini, öfkesi çocuktan çıkamaz.
Tabii ki.
Kimsenin öyle bir hakkı yok.
Tabii.
Dünyanın en kötü babası da olsa çocuğuna zarar vermiyor ise, çocuğuna kötü davranmıyor ise istediği kadar sınırsız görebilme hakkına sahiptir. Yani bunu yaptı, adama bunu göster. Sana yapmış olabilir, çocuğuna yaptı mı kötü bir şey, önemli olan o.
Tabii. Tabii.
Çocuğu dövüyor mu, kötü bir şey mi yapıyor, anlatabiliyor muyum?
Evet.
O zaman tamam ama neticede bu zaten en büyük çekiştirmeler, kavgalar, kötü şeyler, dövüşler, şiddet hep neden çıkıyor? Kadın ayrılmanın hırsını adamdan çıkartmak için adamı cezalandırıyor. Hem parayla sıkıştırıyor, hem çocuk göstermemeyle sıkıştırıyor. Bunlar çok yanlış. Yani dünyanın hiçbir yerinde yok zaten. Tek Türkiye'de bunları yaşıyoruz. Ee, benim adamla olan hırsım, öfkem benim sorunum. Çocuğumun suçu yok. Bunu kocasından çocuğu tehdit yaşayanların hepsinin çocukları aşırı mutsuz, psikolojik problemli. Ama bıraksa özgür bir şekilde o zaman zaten bu tartışmalar olmaz. Anlatabiliyor muyum? Buna kimsenin hakkı yok.
Evet, evet. Peki bu arada baban Allah rahmet eylesin, Hakk'ın rahmetine kavuştu ve son zamanlarında çok daha hakikaten artık durumu ağırlaşmıştı.
Aynen. Şu anda da okulda... Hah. Tamam.
Annen seninle birlikte mi yaşıyor şu anda peki?
Evet. Evet. Evet, evet.
Yalnız kaldı çünkü kadıncağız.
Ben yaşıyorum. Evet. Benle birlikte yaşıyor. Şimdi anneme bakıyorum. Onun da bir takım işte rahatsızlıkları falan oluyor.
Allah güç kuvvet versin sana. Son bir sorum var.
Amin.
Ee, Hülya Avşar da bikinili biliyorsun, havuz kenarında bazı videoları var.
Hı.
Ee, sonra geçtiğimiz günlerde Sibel Can ta iki bin altı yılında vermişti o şeyleri, görüntüleri.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında e, giydiği pareo kapalı olduğu için insanlar ne oldu, bir tarafa yaranmak için mi kapanıyorsun dediler. Sen açıkçası insanların belli bir yaştan sonra ya da belli bir olgunluktan sonra e, birincisi küçük kız çocuklarının mayolu bikinili fotoğraflarını sosyal medyasına koymasını bir anne olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Hı.
Ve yaşını almış ünlülerin belli bir yerden sonra artık böyle fotoğraflar, videolar vermesini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi Türkiye şartlarında tabii ki dikkat etmemiz gereken toplum kuralları var. Bunlara dikkat etmek lazım. Ama neticede e, Ajda Pekkan bizim starımız kaç yaşında? Kaç yaşında? yetmiş sekiz mi?
Evet, yetmiş sekiz yaşında.
Kaç? Ha, e, neredeyse mayoyla sahneye çıkabiliyorsa bu bir show business. Yani kırklı ellili yaşlar, altmışlı yaşlarda çıkabilir. Ama bu pornografik değil. Bu daha düzenli, daha adabıyla olduğu sürece ben buna e, yanlış gözüyle bakmam. Şimdi gözün içine soka soka elbiseyle de daha irite olabilir.
Evet.
Yani elbise giyer ama <laughs> öyle frikikler, öyle pozlar olur ki daha kötü olur. Şimdi bu yakışmasıyla alakalı bir şey. Vücudu müsaitse, yakışıyorsa, ortamına göre giyiniyorsa, orada tesadüf çekilip yakalanmış olma olasılığı oluyor ya. Şimdi teknede bile çekiyorlar. E, droplarla biliyorsun, dronlarla.
Evet, biliyorum.
Çekiliyor, şimdi nasıl kaçacak? Ama bugün bizim Türkiye'mizin mega, megastarı seksen yaşına yaklaşmışken mayo tarzı kıyafetle çıkabiliyor ki bayılıyorum.
Hı hı.
O zaman bunu kimseye hesap soramayız. Vücudu müsait olan, selüliti olmayan açık.
Çocuklar için peki?
E, çocuklar için açıkçası çok, e, ben mesela çocuklarım, zaten kızımı yıllardır çekmiyorum. Çok bebekken iki üç dört yaşında benimle birlikte çekildikleri var. Onları gözüne soka soka olanları tabii ki de doğru bulmuyorum.
Evet.
Ya ben de hiçbir zaman kızımı koymadım farkındaysan yıllardır.
Evet.
Belki on yıldır. Hiç. Hatta basın gördü mü, kamera gördü mü kaçıyor normal kıyafetli bile. Yani ben de hani çok ondan tabii de şey doğru bulmuyorum yani o şekilde. Ama dediğim gibi şimdi bulunduğun ortamda biri çeker, artık halk da çekiyor. Şimdi hiç çocuğunla girmeyecek misin?
Maalesef.
Çeker atar, onlardan kimse sorumlu değil yani, onu bir şey diyemem.
Peki Yeliz'ciğim çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu ekonomik koşullar umarım düzelir.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü orta gelirli artık Bodrum'a tatile de gitmiyor.
Evet.
Daha doğrusu tatile hiç gidemiyor. Sahil şeritlerindeki yerleri de maalesef birazcık böyle bazı kötü niyetli güçler ele geçirdiği için oralarda da artık halk plajlarına giremiyorlar. Umarım ülkemiz buna bir çözüm bulur.
Hı.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Bodrum'a sevgilerimizi gönderiyoruz.
Seviyorum seni. Bay bay.
Bay bay. Evet, şimdi Yeliz tabii oradaki durumdan bahsetti ama programımızın sonuna geldik ama ben yine de programı tamamlamak adına bir de Didem, biliyorsunuz Oryantal Didem bir dönem İbrahim Tatlıses'in e, yanında oryantallik yapmış olan ve sonrasında albüm çıkardı ve artık dans etmiyor, şu anda şarkı söylüyor. O da İstanbul'dan bahsetmiş. Bir İstanbul videosu, hemen arkasından da bir de Yunanistan'a tatile giden bir oyuncu hanım kızımızın bir e, yorumu var. Buyurun izleyelim.
Çok karşıyım bu yasaya. Bir an önce bu yasanın geri çekilmesini istiyorum.
Karşı mahallede şunu savunuyor. Sahipsiz sokak hayvanları insanlar için büyük tehdit. Onların tezini nasıl karşılıyorsun?
Pardon da ben eve girerken elli kere arkama bakıyorum. Kaç tane Suriyeli, Pakistanlı bilmem ne adamlar var. Taciz ediyor, elimden telefonları alıp çalıyorlar, biliyorsunuz başıma gelenleri. Yani bir kadın olarak ben kendi ülkemde rahat gezemiyorum. Sen kalkıyorsun mültecileri bilmem neleri benim ülkeme alıyorsun. Irzına geçiyorlar, öldürüyorlar kadınları, çocukları tecavüz ediyorlar. Sen onlara bir şey demiyorsun, seni rahatsız eden köpek mi yani? Hayvanların saldırma nedenini biliyorsunuz değil mi? Hayvanları tecavüz ediyorlar çünkü. Adam camiden çıkıyor, hayvanın boğazına kemerini geçiriyor ve hayvana tecavüz ederken yakalıyorlar. Sen biraz önce camiden çıkıyorsun ve altmış yaşındasın. Ben kimseye insanlık dersi vermek istemiyorum ama bu olaylara gerçekten çok kızıyorum, çok üzgünüm. Ne diyeyim yani, Allah akıl fikir versin.
Bodrum'da fiyatlar korkunç durumda gerçekten. İşte Bodrum'dan sonra Yunan adasına gittik, Samos'a. Ya Samos'ta fiyatlar Bodrum'un yarısı kadar. Karides, kalamar, ahtapot yeseniz iki kişi ne kadara çıkarsınız?
Türkiye'de mi?
Türkiye'de?
Herhalde bir beş binden aşağı değildi.
En az, evet, yani hani beş bin lira verirsiniz herhalde.
En az.
Mesela ne kadar verirsiniz ben söyleyeyim? bin beş yüz lira falan verirsiniz. Belki bin lira verirsiniz. Ciddi bir fiyat farkı var yani. Evet. E şey, beachlerde öyle bir girerken bir ücret ödemiyorsunuz. Bence bu çok önemli bir şey.
Evet.
Şezlong ücreti ödemiyorsunuz. Bizim ülkemizde artık nereye gitseniz şezlong ücreti ödemek zorundasınız.
Evet.
Yani bunlar gerçekten üzücü çünkü bence herkesin tatil yapmaya ihtiyacı var.
Evet, şimdi az önce Didem dedi ki insanlar gerçekten burada camiden çıkıyor, adam çıkıyor, hayvana bilmem ne yapıyor diye. Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ülkedeki zaten en büyük problemlerden bir tanesi kimse söylediği gibi ve anlattığı gibi değil sevgili Didemciğim. Bu ülkede ekmek ve emek klişesini ağzından düşürmeyen sosyalistler sözünü tutmuyor. Alnı secdeden kalkmayanlar hacı da tutmuyor. Vatan millet edebiyatı yapan milliyetçiler de tutmuyor. Yani ortak paydamız aslında biz söylediğimiz gibi bir insan topluluğu değiliz aslında baktığınızda özüne. Şimdi e, çok da güzel anlatmış. Bu mültecilerle ilgili zaten ben sürekli biliyorsunuz bunu dile getiriyorum. Ülkede bir ekonomik kriz var ama ben yine iddia ediyorum bir ekonomist değilim. Ben ancak çarşı pazar gittiğimde ya da böyle konuşmalarda etrafta gördüklerimde insanların söyledikleri kadarıyla yorum yapabiliyorum. Ama ben de bu ülkede vergisini veren, bu ülkede çalışan, S G K'lı hayatını devam ettiren bir birey olarak da görüyorum etrafımdakileri ve onlara akıtılan bütçelerin ne kadar olduğunu da biliyorum. Yani depremden dolayı oradaki yaraları hala sardığımız için asgari ücrete zam yapamıyoruz diyen bir yönetici de var. Tabii ki bilemem devlet erkanında, erkanındakiler nasıl hesaplıyorlar, neye göre hesaplıyorlar bilmiyorum ama diğer taraftan da tuvaletleri yenilemek için on sekiz milyonluk bir ihale açıp on sekiz milyona da tuvalet yeniliyorlar. Nasıl bir şeyse çok kıymetli onlar için. Yani onun oturduğu o yer çok kıymetli. O yüzden o tuvaletlerin de on sekiz milyon olması gerekiyor. Çünkü onların içinde boncuk var. Onun için çok kıymetli olduğu için öyle de bir durum var. Yani çok da siyaset yapmak istemiyorum. Beni de çok siyasi tarafında değilim ama dediğim gibi bu ülkenin vatandaşı olarak. Diğer taraftan da sevgili Begüm Özer diyor ki biz Yunanistan'a gittik ve gerçekten fiyatlar farklı. Bakın kendi avukatım, sürekli konuştuğum dostumla bunu sürekli konuşuyoruz. Her iki haftada bir çocuklarını alıyor. Dört kişilik bir aile e, Kos'a gidiyorlar. Efendim Yunanistan'a gidiyor. Dedim ki Talat, Allah aşkına her hafta sonu gidebilecek o gücü nasıl buluyorsunuz? Yani ekonomik koşullar belli, tamam gelir düzeyin yüksek ama o da dedi ki Başak, bütün aile bir araya geliyoruz ve ben koca bir dört kişilik e, masada kalamarlar, karidesler, ahtapotlar, her türlü mezeleri sadece bin beş yüz iki bin lira ödeyerek kalkıyorum. E şimdi siz bugün dört kişilik bir aile balık yemeye gidin. Balık yemiyorsunuz da sanki dersiniz ki adam masanıza balina getiriyor. Yani küçücük bir istavritin dahi masa başına altı yüz lira sayıldığı.
Yani bugün denizden e, çıkan şey insanlar için ne kadar pahalı olabilir ya? Deniz kendi içerisinde kendini üretirken onu bile senin masaya geldiğinde halden çıkıp sana gelene kadar sekiz yüz dokuz yüz lira oluyor. Sonra da diyorlar ki esnaf çok zor durumda, esnaf kötü durumda. Bodrum Otelciler Derneği Ömer Faruk e, Dengiz Bey iki yüz otuz sekiz tane otelin e, konkordato ilan ettiği söylenmişti. Efendim bu haberde yalanmış, programımızın sonunda bunu da söyleyelim. E, Bodrum'da kapatılan bir otel yok. İflasını veren bir otel de yokmuş. Bu tamamen birilerinin çıkardığı bir şey diyor beyefendi. Ama ben de diyorum ki hiç kimse konkordato vermese de, hiç kimse böyle bir şeyi söylemese de bu Bodrum'daki esnafın yaptığı fahiş fiyatlar yüzünden oraya gelenlerin sayısındaki düşüklüğü de inkar edemez efendim. Ve son olarak da Bodrum'da Türkiye'nin gözdesi dediğimiz bakın bir yerde havalimanından, iç hatlardan, dış hatlardan bir yıl içerisinde, yani geçtiğimiz yıldan bugüne kadar dört milyar turist gelirken o küçücük gördüğünüz Rodos adasına dört milyar altı yüz milyon turist gelmiş. Buyurun hesabını ve kitabını siz yapın, aradaki farkı görün.